Çalışmalar çok erken saatlerde başladı. Bugün Baran Aydın saat onda ve ikide iki tane mitingde konuşacak. Son hazırlıklar gözden geçiriliyor. Danışmanlardan aldığımız bilgiye göre Baran Aydın bugün kimlik sorunları üzerine konuşacak. Yöredeki çocuklara kim olduklarını ve nereli olduklarını sorduk. Adın ne, nerelisin? Ben Osman, buralıyım. Sen? Yukarıda evliyiz biz. Biz buralıyız, peki sen nereden geldin? <laughs> Çocuklar yaşamlarının ilk yıllarında kimliklerine dair soruları görüldüğü gibi coğrafi olarak cevaplıyorlar. Bir dine, bir ideolojiye, bir gruba, bir partiye ait olma durumu Baran Aydın'ın deyişiyle daha sonraki yıllarda ortaya çıkan.
Bu da sıktı ya. Kapat şunu.
Adamların ülkesinde bir hafta sonra seçim var. Hale bak, umurlarında değil ya.
Neden olsun? Hı? Seçim ona ne getirecek? Burada ağır ağır geçen yaşamında ne değişecek?
Öyle düşünüyorsan ne işin var günlerdir yollarda?
Senin ne işin var? Seçilip seçilmeyeceği bile belli olmayan bir adayın peşinde niye sürüklenip duruyorsun? Gece sabahlara kadar montaj yapıp neden yayına bu programları yetiştiriyorsun?
Bu benim işim. Bir hikayeyi başından sonuna kadar izlemeyi seviyorum. Zaman geçiyor ve bir şeyler oluyor. Ben de bunu belgeliyorum.
Ben de başıma gelecekleri izlemeyi seviyorum. Zaman geçiyor ve bir şeyler oluyor. Bu sefer ne olacak merak ediyorum.
Baran Aydın alışılmışın aksine rahat bir politikacı. Halka hitapları çok içten ve hiç övünmüyor. Hiçbir şey de vaat etmiyor. Daha çok insanlardan haklarına sahip çıkmasını ve kendilerini gerçek anlamda yönetmelerini istiyor.
Kendi evini idare eder gibi idare edeceksin ülkeni. İdare edenleri de öyle idare edeceksin. Kontrol edeceksin. Hesap soracaksın. Seçilenlere her gün benim için orada duruyorsun. Benim sorunlarımı halletmek için oradasın. Benim çıkarlarımı korumak için oradasın. Ona göre ha diyeceksin.
Yarınki güzergahımız İç Anadolu'ya doğru kayacak.
Oh ne güzel valla. Her gün program yapıyor bu kız. Senin adamın naklen seyrediyorsun.
He.
Ne o? Suratın pek ekşidi.
O gece amcamlara gelen kız işte. Ay dibinden ayrılmıyor Baran'ın nedense.
Kızım ne demek nedense, program yapıyor işte kız.
Hı, tabii.
Oho! Sen bunları filan da kıskanacaksan işimiz var seninle.
Ama ya ne kıskanacağım. Ha zaten ne hakkım var da ne kıskanacağım.
Neyse tamam, çok güzel oldu eviniz. Vallahi lokum gibi evin oldu kızım.
Daha da olacak, dur sen. Yarın öbür eşyalar falan da gelsin.
Ya bir şey söyleyeceğim, yoruldum ben artık, hadi yeter bugünlük ya. Hadi git bir şeyler yiyelim.
Ben bu gece burada uyuyacağım. Sen git.
Aa, buz gibi evde. Kızım daha yakıt yok, soba yok, hiçbir şey yok. Hadi yürü.
Olsun. Isınırım ben. Yatağıma gelir otururum.
<laughs> Ay, pek sevdim bakıyorum sen bu evi.
Burada çok mutlu olacağım Lale. Sevdiklerimle beraber. Ya yıllarca özlediğim bir ailem olacak. Altta babam, yanda vedalar. Huzurlu, eğlenceli bir ev. Kızım, çocukları falan da olur belki. Ay cıvıl cıvıl olur burası.
Havin, teslim oldun sen anacığım. Vallahi bayrağı diktin. Ya kendi aileni kurmak yerine lüzumsuz lüzumsuz işler yapıyorsun bak.
Kendi ailemi kurmak ha. Komiksin sen Lale. Nasıl kuracağım ben kendi ailemi söylesene.
Ya televizyona bakarak değil herhalde. Bak, adam aldı başını gitti. Yarın milletvekili. Uzaktan bile göremezsin artık onu, bunu söyleyeyim sana. Böyle bakarsın televizyondan. Sen bundan sonra kendini düşüneceksin. Artık öyle birisi yok. Ankara yutar onu, bitti. Bak, ortaya çıkalı daha kaç gün oldu, ayılıyor bayılıyor millet kızım.
O hiçbir zaman yoktu ki zaten Lale'cim. Resimlerini toplardım ben, unuttun mu?
Böyle deli gibi, meczup gibi yaşayacaksın yani. Havin.
Hı.
Bak ne diyeceğim sana. Şu Cemal'le...
Yeter Lale. Bak bir daha Cemal mevzusu yapma bana. Tamam mı canım?
Tamam, tamam, tamam.
Mahmut Karaman için Baran Aydın projesinin mimarı deniyor. Baran Aydın'ı keşfeden, onu yıllardır politikaya hazırlayan tecrübeli bir parti yöneticisi. Günlük planları ekibiyle birlikte gözden geçiriyor. Biraz sonra otobüse yerleşecek ve e, internetten günlük gazetelerdeki yorumları inceleyecek.
Bakın ne diyor. Baran Aydın bir rock yıldızı gibi meydanları avucunun içine alıyor. Bu işler hiç ona göre değil.
Gene iyi idare ediyor. Aslında bazen ya kusura bakmayın ben sıkıldım. Ne alakam var pardon falan deyip kürsüden inmesini bekliyorum ben.
<laughs> Doğrusunu isterseniz ben de. Onu bebekliğinden beri tanımasam çekip gidecek derim.
Keşke ailesi de gelseydi. Onları özlüyor herhalde.
Çocuklarına ve eşine çok bağlıdır. Ama çocuklar çok küçükler. Yola çıkarmak istemedik. E halimizi görüyorsun. Perişan olurlardı. E ufaklıklar daha emzikli bebe. Anneleri de bırakamadı.
Evet. Pardon, ne zaman hareket ediyoruz?
Aa, Semih Bey döndünüz mü?
Merhaba.
Semih?
Nasılsın Selen?
İyiyim.
Aa, Semih! Neredesin Semih ya? Öldük meraktan.
Kaçırıldım Duygucuğum. Sonra da bırakıldım.
Kaçırıldın mı?
Hı hı.
Muko biraz izin verir misin bize?
Ya gelin bahçeye çıkalım ya.
Ee anlat. Yatla kaçtığını duyduk en son.
Bırak Duygu ya, ne yatı? Başıma gelmeyen kalmadı. Şirketin önünden kaldırıldım dağ başına. Sonra anlamadım. Bir anda adamlar yok oldu. Uyuyordum. Kalktım baktım ev boş. Fırladım. Saatlerce karanlıkta yürüdüm. Sabah bir kamyonete attım kendimi. Dün gece geldim. Bir otele gittim. Sabah Basri'yi aradım, burada olduğunuzu söyledi.
Annemin işleri. Demek sen tehdit savurunca...
Planın neydi Allah aşkına? Sana kendi elleriyle bütün serveti teslim edeceklerini falan mı sanıyordun?
Sen para kaynaklarının nasıl çarçur edildiğini biliyor musun? Zaten servet falan kalmayacaktı iki gün sonra. Sırf o kocanın eski sevgilisine milyonlarca dolar para ödenmiş zamanında. Sus payı olarak.
Annem için vesayet kararı aldı babam.
Ne?
Babam seçim gezisine çıkmadan önce gizlice götürdü. Bir klinikte dinleniyor. Seçimler bitinceye kadar da orada kalacak.
Vay canına. Kumru bunu asla yanlarına bırakmaz. Peki Baran nasıl izin verdi böyle bir şeye?
Baran bunlar olmuyormuş gibi davranıyor. Tamamen seçimlere verdi kendisini. Ben babama döndüğünü haber vereyim.
Hı.
Haber çıkarsa hemen arayın demişti.
Demek Kumru Hanım içeri tıkılınca <laughs> adamları da beni bırakıp kaçtı.
Ne aile ya, of! Hakkında yazılanları biliyor musun sen Semih?
Hayır, ne oldu?
Buna inanamıyorum ya.
Bir düzeltme hazırlanacak. Babamla hemen görüşmen gerekiyor. Alo, babacığım, Semih geldi.